Merhabalar, itellivision'a hoş geldiniz. Bu hafta sizlere S/4HANA geçiş senaryolarından Conversion, Brownfield yaklaşımından bahsedeceğiz. Brownfield yaklaşımı nedir? Öncelikli olarak bunu ele alalım isterseniz. Mevcutta SAP'nin ERP versiyonlarını kullanan ve S/4HANA geçişi en hızlı şekilde yapmak isteyen şirketlerin tercih edeceği yöntem olarak karşımıza çıkıyor. Bu yöntemde aslında sizin mevcut SAP ERP sisteminizi SAP'nin en güncel S/4HANA versiyonuna bir nevi upgrade etmiş oluyoruz. Bunun aslında teknik ismi Conversion, bazı yerlerde de brownfield olarak geçiyor. O yüzden biz de bu ikisine birlikte yer veriyor olacağız. Brownfield yöntemiyle devam etmede bazı motivasyonlarımız var. Bunlardan size ben bahsetmek istiyorum. Şirket olarak mevcut sisteminizin yeni S/4HANA versiyonuna dönüşümünü sağlamak istiyorsunuz ve bunu yaparken aslında çok fazla süreç değişikliği ihtiyacınız yoksa, aynı zamanda mevcut datalarınızın yeni versiyona dönüşümünü doğrudan sağlamak istiyorsanız bu opsiyon sizin için en doğru opsiyon olarak karşınıza çıkıyor. Bu yöntem aynı zamanda daha önce de konuştuğumuz yeni kurulum yöntemine kıyasla çok daha hızlı bir implementasyon sürecini getirdiği için aslında sizin maliyet anlamında da büyük bir avantaj sağlıyor. Bu yöntemin diğer avantajlarından bir tanesi de sizin şirketinizdeki iş süreç sahiplerinin projede test aşamasında sürece dahil olmaları ve bu sayede sizin iç kaynaklarınızı daha rahat bir şekilde yönetebilmeniz. Peki brownfield yöntemiyle nasıl projeler yapıyoruz? Burada aslında şöyle düşünebiliriz. Sizin mevcut yapınızdaki sistemlerinizi birer birer S/4HANA'ya dönüşümünü gerçekleştiriyoruz. Bütün bunları yapmadan önce ise sizin canlı sisteminizdeki datayla dönüşüm işlemler gerçekleştiğinde neler olabileceğini görmek için bir simülasyon yapmamız gerekiyor. Bunun için sizin mevcut canlı sisteminizin bir kopyasını alıyoruz. Bu sistem üzerinde conversion'da yapılması gereken teknik veya fonksiyonel adımları gerçekleştiriyoruz. Az önce de bahsettiğim gibi burada yapacağımız teknik ve fonksiyonel anlamdaki çalışmalar daha çok bizim danışman arkadaşlarımız tarafından yürütülüyor. Bu çalışmalar yürütülmesinin ardından tabii ki sizin mevcutta kullandığınız geliştirmelerin S/4HANA'ya uygun bir şekilde revize edilmesi gerekiyor. Bunu da ABAP danışman arkadaşlarımız yapıyor. Bütün bu süreçler tamamlandıktan sonra bu simülasyon yürüttüğümüz sistem üzerinde sizinle birlikte test çalışmaları yapıyoruz. Bu test çalışmalarında da amacımız sizin mevcutta yürüttüğünüz bütün iş süreçlerinin S/4HANA dönüşümünün ardından düzgün bir şekilde ilerliyor olması. Bu simülasyonla birlikte aslında varmak istediğimiz biraz da bu dönüşümün sizin canlı sistem verilerinizle gerçekleştiğinde Bizim sonraki aşamalarda karşılaşacağımız hatalar neler olacak, bu hataları nasıl çözeceğiz, bunlara ilişkin bir veriyi elimizde bulundurmuş oluyoruz. Aynı zamanda bu dönüşüm işlemi gerçekleştirilirken teknik bir sistem kapama süremiz var. Bu sistem kapama süremiz aslında canlıda da ne kadarlık bir sistem kapanışını öngöreceğimizi ortaya çıkarıyor. Bu sebeple simülasyonu çok çok önemli bir adım olarak düşünebiliriz. Sonrasında sizin mevcut sistem yapınıza göre Development, Quality ve Production sistemlerinizde dönüşüm işlemlerini sırasıyla gerçekleştiriyoruz. Bu çalışmaları yaparken sizlerle birlikte karar verdiğimiz ölçüde belli noktalarda canlı sistemi dev sisteme veyahut canlı sistemi QA sisteme kopyalama gibi çalışmalara da gidebiliriz. Bahsettiğim gibi simülasyon sistemde yapılan çalışmaların dev sistemi ve QA sistemde ardı ardına gerçekleşmesinin ardından biz artık bütün sistemlerimizin dönüşümünü sağladık. Sonrasında testlerimizi yaptık. Her şeyin doğru bir şekilde aktığından emin olduk. Bu noktadan sonra canlı sistem hazırlık çalışmalarına başlıyoruz. Ve sonrasında canlı sistemdeki dönüşüm işlemleriyle devam ediyoruz. Bunları tamamlamanın ardından aslında bizim sistemimiz S/4HANA haliyle canlı kullanıma alınmış oluyor. Brownfield yöntemini genel itibariyle üzerinden geçtik aslına bakarsanız. Şimdi biraz da brownfield yöntemini neden seçmeliyiz ve bunu seçerken hangi analiz tool'larını kullanabiliriz? Bunlardan da size çok kısaca bahsetmek istiyorum. S/4HANA geçişine karar verdiniz. Burada brownfield yöntemi mi yoksa yeni kurulum dediğimiz greenfield yöntemiyle mi devam edeceksiniz? Bunun arasında bir karar vermek istiyorsunuz. Buna ilişkin SAP'nin bize sunduğu bazı tool'lar var. Bunlardan ilki Readiness Check tool'u. Bu Readiness Check ile birlikte aslında sizin sisteminizin S/4HANA'ya dönüşüme uyumlu olup olmadığını görmüş oluyoruz. Burada rapor bize bazı çıktılar sunuyor. Bu çıktılardan ilki sizin süreçlerinizin S/4HANA'ya dönüşümü gerçekleştiğinde ne gibi fonksiyonel veya teknik anlamda değişikliklerin yapılması gerektiği. Bunlar aslında danışmanlık anlamında bize büyük bir veri sağlıyor. İkinci olarak sizin iş süreçlerinizin yeni versiyona geçtiğiniz zaman SAP'nin yeni kullanıcı arayüzü Fiori üzerinde hangi uygulamalarla devam edebileceği yönünde bir liste. Bu sayede bizim sizlerle birebir hangi Fiori uygulamalarını aktifleştirelim, hangi uygulamaları ve hangi süreçleri mobile alalım gibi ayrı toplantılar yapmamıza gerek olmadan SAP bize doğrudan hangi uygulamaların sizin süreçlerinize uygun olduğunu vermiş oluyor. Aynı zamanda sizin sisteminizdeki mevcut geliştirmelerin S/4HANA dönüşümü sonrasında ne gibi revizyonlara uğraması gerektiğine ilişkin de elimizde bir liste olmuş oluyor. Readiness Check'in bize sunduğu önemli noktalardan bir tanesi de sizin sisteminizin teknik olarak dönüşüme uygun olup olmadığı. Bu da aslında sizin mevcut sisteminizde aktif olarak kullandığınız business function'lar ve add-on'ları kontrolü gibi düşünebilirsiniz. S/4HANA bildiğiniz gibi SAP'nin yeni ERP ürünü ve SAP bu ürünle birlikte aslında pek çok fonksiyoneliteyi yeniden yazdı.
Bu da aslında beraberinde şunu getirdi. Mevcutta kullandığınız Business Function ve add-on'ların bir kısmı yeni yapıda farklı özelliklerle birlikte kullanıma alındı. Yani sizin mevcutta kullandığınız Business Function ve add-on'lar yeni yapıda farklı çözümlerle yeniden tasarlanmış olabilir. Biz de Readiness Check tool'uyla bunların analizini yapmış oluyoruz ve size şunu diyoruz: sizin sisteminiz dönüşüme uygun bir sistem, sizin için bu doğru bir yaklaşım yahut da sizlerle birlikte tartışıp farklı opsiyonları gündeme getiriyoruz. Analiz aşamasında SAP'nin bize sunduğu diğer tool'lardan da çok kısaca bahsetmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi Business Scenario Recommendation. Bu tool ile sizin mevcut sisteminizdeki süreçler analiz edilerek S4HANA'da bu süreçlere ne gibi eklemeler yapılabilir, ne gibi değişiklikler yapılabilir, aslında süreç anlamında bir harita çıkarılmış oluyor. Son olarak size bahsetmek istediğim SAP'nin Transformation Navigator tool'u. Bu tool sayesinde sizin mevcutta kullandığınız SAP ürünleri arasında bir analiz yapılıp ve tabii ki de sizin ilave olarak ihtiyaç duyacağınız yeni süreçler değerlendiriliyor ve yeni S4HANA yapısında nasıl bir yapı, hangi ürünler, hangi çözümler için konumlandırılmalı, bunlara ilişkin bir yol haritası çıkarılmış oluyor. Tüm bu bahsettiğim analiz tool'larını aslında birlikte kullanarak ve sizinle birlikte bunlar üzerinde değerlendirmeler yaparak sizin için bu dönüşüm yolculuğunda en uygun yöntem nedir, buna ilişkin bir karara varıyoruz. Brownfield çözümüne ilişkin daha detaylı bilgiye ulaşmak istiyorsanız uzman kadromuzla iletişime geçebilirsiniz.